Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte dolar kurunu ve dolar endeksini inceleyeceğiz. Bizler için önemli, kritik 21 Eylül dolarda dikkat diyoruz. Çünkü 21 Eylül günü dolar için önemli bir gün olacak. Biliyorsunuz 21 Eylül günü FED faiz kararını açıklayacak. 21 Eylül'de dolar kuru neden bizler için önemli sevgili dostlarım? Çünkü biliyorsunuz Jackson Hole toplantısında Powell'ın yapmış olduğu açıklamalar sonucunda dolarda acı günlerin bizleri beklediğinin sinyali Powell tarafından verilmiş oldu. Bu beklentiler doğrultusunda dolar kurunda bizler hala da 18 liranın üzerinde fiyatlamaların devam ettiğini görüyoruz. İşte bu video içerisinde doların muhtemel gidebilmesi hangi fiyatlara doğru olacak? Bu hafta itibariyle bizlerde için dolar kurundaki kapanışlar nasıl gerçekleşti? Sizlerle birlikte bunu burada bulmaya çalışacağız. Ayrıca bugün biliyorsunuz EYT'lilerin bir toplantısı vardı. EYT'li arkadaşların sorunlarına da gene bu video içerisinde biraz değinmek istiyorum. Çünkü onlar tarafından da bolca sorular tarafımıza ulaşmakta. Evet sevgili dostlarım, dolarla başlayalım hemen. Doların 17 lira 90 kuruş seviyesinden geçen alanı bizler için önemli ve sizlerle birlikte tam şurada aşağıdaki trend çizgisinden geçen alan hala bizler için dolar kurunda önemli bir alan olarak takip etmemiz gereken bir bölge. Biz hala bu bölgeyi sizlerle birlikte doların düşmesi için gerekli olan bir alan olarak takibe devam ediyoruz. Bu hafta itibariyle 18 lira 18 kuruş civarından bir haftalık kapanışta dolar kurunda geldi. Ve yeni haftaya bizler dolar TL kurunda hala da 18 liranın üzerinde bir dolarla birlikte yükselişe devam ediyoruz. Bazı arkadaşlar son videom içerisinde yapmış olduğum maalesef ki buradaki gemi içerisinde hep birlikte olduğumuz dolar kurunun daha fazla yükselmesi durumunda hepimizin zarar görebileceğiz açıklamasına tepki göstermişler. Sevgili dostlarım, evet hepinizi anlıyorum. Sizler de yatırımlarınızı, birikimlerinizi koruyabilmek için elinizde dolar bulunduruyorsunuz. Bu enflasyonist ortamda gerçekten paranın değerini koruyabilmek çok zor. Türk lirasında şu an elinde uzun zamandır Türk lirası bulunanların oldukça zarar ettiği bir dönem içerisindeyiz. Maalesef ki banka faiz oranlarının düşük olmasından kaynaklı olarak da elinde TL tutanlar veya parasını dövizde, altında değerlendirmek zararda olduğu bir dönem. Bu da maalesef ki bilinen bir gerçek. Yani ben hepimiz için enflasyonist baskının bu kadar uzun süre devam etmesi kazançlarımızın da maalesef ki erimesine sebebiyet vereceğinden dolayı bu maalesef kelimesini bu yüzden kullandım. Tabii ki her biriniz elinizdeki yatırımı değerlendirmek istiyorsunuz ve bu yatırım çerçevesinde de paranızın değerini korumak istiyorsunuz.
Uzun vade yatırım olarak bakıldığında dolar kurunda parayı değerlendirmek oldukça mantıklı görünüyor ve sizler de bu yüzden elinizdeki yatırımınızı dolar kurunda tutmaya çaba gösteriyorsunuz. Altın tarafından gene baktığımız zaman ABD'de resesyon, teknik olarak bir resesyon sürecine girildiği fakat bu teknik resesyon sürecini ABD'nin kabul etmediği de görülmekte. İlerleyen günlerde bakın arkadaşlar, Powell bu süreç içerisinde gerçekten agresif faiz artışlarına devam etmesi durumunda ABD'de gerçekten bir acı sürecin yaşanabileceği bir gerçek. Çünkü parasal genişlemenin durması bu ABD'nin iç piyasalarındaki hareketliliğin de azalması anlamı taşıyacaktır. Son tarım dışı istihdam verilerine baktığımız zaman da tarım dışı istihdam verilerinin bir miktar, fakat bir önceki aya bu ayki verilere baktığımız zaman tarım dışı istihdamın geçen ayki verilere nazaran biraz daha olumsuz geldiği düşünülebilir. Şimdi bir kısım ekonomist arkadaş bu konuyu Fed'in daha agresif yönde faiz artışları gerçekleştireceği yönündeki beklentilerini iletiyor. Powell'ın da düşüncesi zaten bu yönde ve bu da bize dolar endeksinin önümüzdeki günlerde daha da fazla yukarıya yönlü istekli olabileceğini maalesef ki gösteriyor. Bu yüzdendir dolar kuru Türk lirasına karşı hala da güçlü seyrini devam ettirecektir diye düşünebiliriz. Bizim alttan geçen dolar kurundaki trend çizgimizin şu şekilde çizdiğiniz zaman arkadaşlar bakın. Bu alttan geçen trend çizgisini aldığımız zaman şöyle bir kanalımız oluşuyor ve bu kanal üzerine de yine yeni bir kanal, yükseliş kanalı eklediğiniz zaman dolar kurunun gidebileceği alanları daha iyi bir şekilde sizler de burada bulabilirsiniz. O yüzden dolar kurunda bu kanal aralıklarını takip etmekte fayda var. Bu kanal aralıklarını takipte kaldığımız sürece bizler nerelerde artık dolar kurunda çıkmamız gerekli veya dolar kurundaki yükselişin daha ne kadar devam edebileceğiyle ilgili bir kanıya varabiliriz teknik açıdan baktığımız zaman. Bakın yükselişin dolar kurunda artık sonlara geldiği, yani sonlara geldiği açıklamamdaki sebep burada artık dolar kurunun gidecek pek fazla yerinin kalmadığı anlamında. Buralarda Merkez Bankası tarafından dolar kuruna herhangi bir müdahale veya herhangi bir enstrüman çıkartılmaması durumunda bakın dolar kuru artık bu hafta itibariyle bir yöne kendini atacaktır. Ve bu atma sonucunda da eğer ki bu agresif yükselişler yukarı yönlü devam edebilir, kendini bu süreç içerisinde daha yukarı seviyelere taşıyabilir ise burada dolar kurunda artık yapacak bir şey kalmaz. Çünkü 18 lira 40 kuruşun üstü gerçekten dolar TL kurunda boşlukların ve agresif yükselişlerin çok fazla olabileceği bir alan ve bu alan yukarısına dolar TL kurundaki yükselişin taşınması durumunda gerçekten bizler bir anda dolar kurunda 20 liralar seviyesine doğru hızlı ve şok ataklar da izleyebiliriz. Sizlerin burada gene son videolarımda sık sık belirttiğim gibi şu an itibariyle kendinize bakın arkadaşlar, kendinizi koruma altına alabilmek için şuradaki seviyeyi mutlaka uyun. Buradan geçen seviyemiz de 17 lira 90 kuruş seviyesinden geçen alan. Bu 17.90 sizler için bir stop alanı olarak da değerlendirebileceğiniz bir alan olsun. Çünkü bu 17.90 aralığında kalındıkça bizler yukarı yönlü 18.28 ve 18.40 rekor seviyelerini tekrardan dolar TL kurunda görebiliriz. Şu an yukarı yönlü gitmememizdeki en büyük sebeplerden biri de arkadaşlar yaz dönemi itibariyle turizm gelirlerinden kaynaklı olaraktan ülkeye bir döviz girişi oldu. Ayrıca Rusya tarafından gene bir döviz girişi borsa tarafına var. Bu Araplardan gelen bir miktar para da var. Tabii bu para miktarıyla birlikte gene de dolar kuru bugün itibariyle 17 lira 90 kuruş altına çekilemedi ve buralara inildikçe dolar kuruna sürekli bir alıcı kısmın talep olduğu da görülüyor. O yüzden yapılması gereken şey çok basit aslında. Bizler 17.90'ı takipte kalacağız dolar yatırımcısı olarak. 17.90'ın altında kapanış olmadıkça bizler yukarı yönlü hareketi hala da beklentilerimiz dahilinde takip edeceğiz. Buradaki formasyonumuz, yani uzun vade doları takip edenler de 17.35'i, kısa vadeli dolar ve forex takip edenler de 17.90 seviyesini takipte kalacaklar ki pozisyonlarını sat konumuna alabilsinler. Bunun haricinde hala da yönümüz yukarı yönlü tut seviyesindedir ve bu da 18.28 ve yukarıda 18.40 dirençleri anlamı taşımakta. 18.40 üstünde zaten bizim ilk etapta gideceğimiz seviyeler 20 liralar ve üstündeki bir dolar kuru olur. Hatta 18.40'ın üzerinde ise arkadaşlar çok fazla sayıda alıcının devreye girmesiyle birlikte ani şok yükselişler tekrardan dolar kurunda görme ihtimalimiz de artar. O yüzden dolar yatırımcıları için <clears throat> bu hafta önemli. Önümüzdeki 21 Eylül gününe dikkat dememizdeki amaç da bu. Çünkü Fed'in faiz gününe kadar bu yükselişler yukarı yönlü ara ara devam edecektir. Beklentiler doğrultusunda Fed'in 0.75 baz puan civarında bir faiz artışı şu an dolar endeksinde ve dolar tarafında fiyatlanıyor sevgili dostlarım. Fakat Fed'in 0.75 değil de 0.50 baz puanı üzerinde 0.50 baz puan civarında bir faiz artışına gitmesi de arkadaşlar bir miktar dolar tarafında tekrardan satışa da neden olabilir. Dikkatle 21 Eylül gününü takipte kalacağız. Şimdi önümüzdeki en önemli veri dolar kuru için 21 Eylül'de açıklanacak olan FED faiz kararı olacak. Bütün bunların doğrultusunda dolar endeksi tarafına da baktığımız zaman dolar endeksindeki hareketin <clears throat> güçlü seyrini devam ettirdiğini hep birlikte takip ediyoruz. Dolar endeksinde bizlerin bir formasyon olarak takip ettiğimiz seviyemiz vardı. Ve buradaki dolar endeksindeki seviyenin de arkadaşlar bakın şu geçen alan. Buradaki alan kadar dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareket başlatma olasılığı oldukça yüksek. O yüzden doları takip eden arkadaşlarımız dolar endeksi tarafına da kilitlenmeleri lazım ki çünkü buradaki agresif bir hareket dolar endeksini 114 puan seviyesine kadar yukarı yönlü atabilir. Çünkü buradaki totalde hedef dolar endeksinde şu an itibariyle 114 seviyesi olarak gözükmekte. Enflasyon bazında ABD tarafına baktığımız zaman ABD enflasyon verileri de gene açıklanacak. Bu ABD enflasyon verileri son verilerle birlikte bir miktar aşağı yönlü ABD'deki enflasyonda iyileşme gördük. Gene 21 Eylül itibariyle ABD bu enflasyon verilerini takip edecek. Çünkü ABD yapacağı faiz arttırımları tamamen ABD'deki enflasyon miktarını %2 civarına düşürene kadar Powell'ın devam edeceği yönündeki söylemleri ve beklentileri mevcut. O yüzden bizler 21 Eylül'deki toplantıyı gerçekten önemli buluyoruz. Bu 21 Eylül günündeki toplantıyla birlikte de sevgili dostlarım dolar kurunda ben 18 lira ilk etapta 40 kuruş seviyesine doğru atakların daha devam etme olasılığını oldukça yüksek görüyorum. Bant aralığı olarak 18.40, aşağıda da 17.90 bant aralıkları bizleri bekliyor olacak. 18.40'ın kırılması demek dolar kurunda tekrardan agresif bir bant aralığı içerisine girebileceğimiz göstergesidir. Fakat 18.40 kırılmadan da henüz bu bant aralığında yukarı yönlü agresif bir hareket seviyesi de beklemek yanlış olabilir. FED gününe kadar bu hareketler 18.40'a kadar dolar kurunu yukarı yönlü çekebilir. 0.75 baz puan altında bir faiz açıklaması gelirse de dolarda tekrardan aşağı yönlü sizlerle birlikte 17.90 seviyesine doğru bir düzeltme içerisine de girebiliriz. Burada yapmamız gereken dediğim gibi 17.90 ve 18.40 bant aralığını şimdilik takipte kalmak. 18.40 kırılmadıkça yukarı yönlü şu an itibariyle bir agresif hareket beklemek de yanlış olur. Dikkatli olmanız gereken bir hafta. Gene hafta içi birlikte sizlerle videolarımıza devam ederiz ve kritik seviyeleri bulmaya çalışırız. Ben hepinizi çok seviyorum. Kanalıma bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış tüm dostlarımızı da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hoşça kalın sevgili dostlarım.